Merhaba dostlar, Predator Killer of Killers sonunda geldi. Bir Predator animasyon filmi Hulu'da e, şu anda stream halinde. Türkiye'de Disney Plus'tan ulaşabilirsiniz. Bir buçuk saatlik harika bir animasyon, Predator severler kesinlikle kaçırmasın derim. Önden bir spoilersız bir birazcık konuşmak istiyorum. Daha sonra spoilerlı kısma geçerken e, haber vereceğim. Dan Trachtenberg, yani Prey filminin yönetmeni yönetiyor bunu ve gelecek olan Predator Badlands filminin de aynı zamanda yönetmeni. Bence Predator'u çok güzel bir yola soktu. Sonunda e, o hak ettiğimiz e, yerde Predator e, serisi böyle Predatörlerin gezegenlerinde falan görebildiğimiz yerlere gidiyor. Hep görmek istediğim yerlere gidiyor. Zaten Predator fanlarının sürekli konuştuğu, benim de çok istediğim bir şeydi. Yani böyle Predatörler eski çağlara gitsin, eski çağdaki insanları nasıl avladıklarını anlatsınlar. Yani bunu Prey filminde aslında birazcık gördük. Böyle bir başlangıç oldu. Bu animasyonda ise tam üç farklı e, türde görüyoruz aynı hikayeyi. Açıkçası şeyden korkmuştum. Yani üç farklı şekilde göreceğiz de üç kere aynı şeyi mi izleyeceğiz diye, ama animasyon bunu o kadar farklı şekilde, o kadar güzel ve akıcı şekilde vermiş ki hepsi birbirinden farklı hissettiriyor ve bir gram sıkılmadım. Yani üst üste iki kere izleyebilirim, o kadar sevdim. Bir iki yere değineceğim spoilerlı kısımda. Hani daha iyi olabilir miydi acaba diyebileceğim bir iki yer var. Onun dışında ise gerçekten çok sevdim. Yani eğer Predator franchise'ını seviyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken, hatta bence en iyi işlerinden bir tanesi. Art style olarak, yani çizimler olarak, animasyon kalitesi olarak inanılmaz başarılı. Ben özellikle ses kalitesini, yani ses dizaynını çok sevdim animasyonun. Predatörlerin sesi olsun, aktörlerin seslendirmesi olsun, bir yerde de Aliens filminden tanıyacağınız e, Hicks karakterini seslendiren abimiz de vardı. O da son e, bölümdeki uçaklı sekanstaki e, bizim ana karaktere yardım eden abimizdi. Hicks karakterini canlandıran ve buradaki abimizi seslendiren kişi de Michael Biehn, bilen, bilenler bilir, en son Mandalorian'da da gözükmüştü. Ee, onu da burada en azından ses olarak görmek güzel. Animasyon olarak da biraz sanki benzetmeye çalışmışlar gibi geldi bana. Ee, ben bilmiyordum, sesinden tanıdım. Yani bir tanıdık geliyor falan dedim. Aslında aklıma o gelmemişti. Başka birine benzetmiştim. Ama oymuş, yine tanıdık çıktı. O da bir şeydir yani, bir yerden bir, bir ısırmış yani kulağıma. Ee, onu da duymak güzeldi. Animasyon Vikinglerle açılıyor. Çok güzel Viking sekansları var. İlk başta böyle bir frame seçeneği yüzünden böyle takılıyormuş gibi falan geliyor animasyon ama adamların tercihi o yönde olmuş ve zaten böyle bir otuz saniye sonra, bir dakika ya da iki dakika sonra maksimum alışıyorsunuz.
E, ve çok güzel akıcı bir şekilde ilerliyor. Dövüş sekansları çok başarılı olmuş. Yani sadece Predatörlerle yaptıkları dövüş sekansları değil, bütün dövüş sekansları çok güzel olmuş. Predatörlerin gore kısmı zaten inanılmaz iyi. Hani hiç böyle kandan filan esirgememişler kendilerini. Bayağı çatır çutur doğuruyorlar. <laughs> Bazı yerlerde uf falan diye böyle izlediğim oldu. Çok güzel sekanslar vardı. Predatörlerin dövüş stillerinden yana e, savaştıkları kişilerin özel silahları ve belirli özellikleri var. Yani ikin, birincisi Viking'ti. İşte kalkanı, iki kalkanla birden savaşıyordu ana karakter. O da güzel bir, yani değişik bir seçim olmuş. Kalkanların keskin tarafları var böyle. İkisini hem keserek hem de böyle kalkan olarak kullanarak savaşıyordu. Ve oradaki dövüş sekansını da çok beğendim. Ee, bir diğeri işte Japonya'da geçiyordu ve hani bildiğiniz bir tanesi samuray gibi, bir tanesi ninja gibi savaşan, kılıçlarla savaşan iki tane kardeşi izledik. Bir diğeri de uçaklı bir versiyondu. Predator'da uzay gemisiyle onlarla savaşıyordu falan. Yani burada e, her Predator sanki onlara özel olarak gönderilmiş gibi. Vikingler kocaman oldukları için ve iri oldukları için onlara iri bir Predator gönderilmişti. Ki o Viking kadının ne kadar iri olduğunu aslında spoiler vermek istemediğim için böyle söylüyorum. Filmin sonunda görüyoruz bir şekilde. O iriliği daha iyi anlaşılıyor. E, bunu spoilerlı kısımda konuşuruz. E, genel olarak Predatörler de bunlara göre ayrılmıştı. Ben Viking kısmındaki Predatör'ün silahını çok beğendim. Ama bölüm olarak en sevdiğin hangisiydi derseniz Japon kısmı benim en çok hoşuma gidendi ve Japon kısmındaki Predator da galiba en çok hoşuma giden Predator'du. Baya karizma, yırtıcı ve cool olmuş yani maskesi falan her şeyiyle baya cool olmuştu. Ve burada Predator franchise'ına da bayağı bir yön verdiler aslında. Bunu da yine spoilerlı bölümde konuşacağım. Genel olarak ben filmi beğendiğimi söylemek istiyorum. Spoilersız olarak bu kadar söyleyebilirim. Eğer izlemekten çekiniyorsanız ya da işte aman animasyon falan diyorsanız hayatınızın hatasını yapmış olursunuz. Özellikle söylüyorum, Predator seviyorsanız, sevmiyorsanız bile bence güzel bir animasyon olmuş. Ee, atmosferler, çizimler, her şeyler. Predatörleri çıkarsanız bile bölüm bölüm bence bölümler kendini izletiyor. İç-, kendi içlerinde birer konuları var böyle kısa kısa bile olsa. Ee, hoş bir animasyondu. Ee, şimdi izninizle spoilerlı bölüme geçeceğim. Evet, spoilerlı konuşacağız. Killer of Killers'ı üç, iki, bir gittiyseniz <laughs> başlıyorum. Ee, sonunda Predatörlerin dünyasına adım atıyoruz ama burada gördüğümüz gezegen ve klan başka bir klan. Yani şimdiye kadar gördüklerimizin hiçbiri değil ve davranış şekilleri de farklı, daha yırtıcı, daha böyle ilkel bir klan görüyoruz.
Normalde biliyorsunuz Yautja'ların yaşadığı yer bizim ilk kez Alien versus. Predator Requiem'de gördüğümüz filmin başında e, en sevdiğim Predator olan Wolf Predator'ın gemisinin kalktığı yer, dünyaya doğru yol aldığı yerde onu görüyorduk. O baştaki gördüğümüz gezegenin adı Yautja Prime diye geçiyor. Yautja Prime çok güzel bir gezegen ama burada gördüğümüz gezegen daha farklı, daha çölümsü, değişik bir gezegen ve değişik bir klan görüyoruz. Klan liderinin arkasındaki e, o kuyruk gibi şeyler Xenomorph kuyruğuydu. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Bayağı bir Xenomorph avlamış ve asmış oraya. E, o da hoş bir detaydı. Kendisinin böyle iri yarı ve öküz gibi olması da çok hoş bir detaydı. E, bu arada animasyonun şeyini de çok sevdim. Yani teker teker izleyip sonunda birleştirmesini de çok sevdim. Arada bakıyordum çünkü üç bölüm izleyip bitireceğiz mi böyle? Hepsi böyle ayrı ayrı kalacak mı falan diye. Sonra bir baktım, aa daha yarım saat var, kırk dakika var falan dedim. Ne olacak falan. Bunların hepsi tek bir gezegende buluştu. Zaten anlıyorsunuz gemide birikmeye başladıkça. Vay dedim, çok güzel işte bak bir, <laughs> bir cool fikir daha bulmuşlar, harika diye. Müzikler falan da çok güzeldi ya. Acayip böyle gaz bir şekilde izledim. Hayatımın en çabuk geçen bir buçuk saati falan olmuş olabilir. E, çünkü Predator çok seven biri olarak böyle bir şey zaten aşırı heyecanla bekliyordum. Bir de böyle beklentilerimi karşılayınca ekstra bir hoşuma gitti. E, Predator tasarımlarında Japon versiyondaki o Japonlarla dövüşeni çok sevdim. O kancaları alıp atıp çekmesi falan, onları böyle testere gibi kullanması. E, onu yeniş şekilleri bence en akıllıcı olandı. E, şeyden belki şikayet edenler olacaktır. Ya yine insanlar predatörleri yeniyor, yine predatörler yeniliyor. Ama burada zaten filmin olayı o. Yani predatör yenen insanları topluyorlar. Ve o kadar fazla toplamışlar ki filmin sonunda şeyi de görüyoruz. Sadece insanları toplamamışlar. Başka yaratıklar da toplamışlar. Yani predatörlerin avlamaya gittiği her e, yenildiği, yani her predatör yautja öldüren varlığı bir şekilde kaçırıp getirmişler. E, filmin sonunda da Prey'deki ablamızı görüyoruz. O da biliyorsunuz bir yautja öldürmüştü. Demek ki onu da almışlar. Bir şekilde de Prey sequel'ına bağladılar filmi. O da güzel olmuş. Badlands için bir şey göremedim ama Badlands trailerındaki o predatörlerin kullandığı gemiler, yani gemi hem gemi hem de o motor gibi böyle speeder gibi şeylerden gördük. E, filmin bir iki şikayetim var bu arada filmde. Onları da hemen aradan çıkarayım. Böyle çok büyük şikayetler değil çünkü. Filmin sonunda bir kısımda bizim Predatör'ün elini alıyor. O kısım çok akıllıcaydı. Yaratığın içinden elini aldığını gördük ve herkesi serbest bıraktıklarını gördük o boyunluklardan. E, bizim pilot abimizin.
E, pilot abimiz herkesi serbest bıraktı ama o yaratıkla birlikte içeri çekilmişti ve o Speeder'ın üstündeki Predatör'ü içeride nasıl öldürdü de geldi. Çünkü o sadece bir pilottu. O kısmı işte göstermeden geçmeleri birazcık böyle bir düşündürmedi değil ama çok da umursamadım açıkçası. Yani filmin geneline bakınca öyle küçük bir şeyi e, tam bir şekilde alt etmiş. Ya da belki orada gemiyi bıraktı gitti Predator, onu bekledi. Sonra alıp çıktı falan, öyle de olabilir düşündüğün zaman. İlla da yenmiş olmasına gerek yok. Ee, öyle düşündüğün zaman güzeldi. Viking ablamızın diğerlerinin yanına geldiğinde ayı gibi böyle iri iri durması. İlk bölümdeki diğer sakallı abilerin artık nasıl duracağını hiç bilemiyorum. Hele hele ilk gelen Predator demek ki bayağı Hulk gibi bir şey yani. Ee, onu hiç düşünemiyorum. O, ama o Viking kadının yaşlı da olsa böyle diğerlerinden iri durması hoşuma gitti. Ee, Japon abimiz de e, dövüş stili falan çok hoşuma gitti. Ninja gibi böyle aşırı hızlı. E, zaten hızı sebebiyle orada hem kazandılar. E, pilot abimiz de zekası sayesinde kazandı gibi bir şey oldu. E, evet yani Predatörler insanları toplumda gördük. Aklıma da şey gelmedi değil bu arada. Dutch, yani bizim Arnold Schwarzenegger abimiz de acaba bu topladıkları insanlar arasında mıydı? Çünkü o da bir Predator yendi ve sonra kayıplara karıştı. Lore'da, çizgi romanda ya herhangi bir yerde ona ne olduğunu söyleyen bir şey varsa yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Kaçırmış olabilirim. Ee, ama söylenmemişse belki de kaçırdılar ve ileride belki de bu animasyon stiliyle ki muhteşem olur. Dutch'ı, Arnold'u böyle hem seslendirmesiyle hem de böyle yaşlı sakallı falan haliyle böyle tekrardan görsek efsane olmaz mı? Bence olur. Filmin sonunda gemiyi kaçırıyorlar Japon abiyle pilot abi ve e, ufka doğru yol alıyorlar. Arkasından bizim klan lideri avlanmaya gidiyoruz diyor ve muhteşem bir şekilde bitiyor. Orada muhtemelen avlayacaklar yani o kadar gemi, o kadar predatör de avlayamazsa saçma olur diye düşünüyorum. E, artık devamı gelirse onu da görmüş olacağız ya da bu şekilde hikayeyi bitirip bize bırakacaklar sonunu. Bize bırakırlarsa ben öldüklerini düşüneceğim. Ayrıca Predatörlerin, yani bizim klasik Predatör müziğinin de böyle hep hem her çağın müziğine böyle adapte edilmiş olması da çok cool değil miydi ya? Bayıldım ona. Yani her e, çağın farklı bir müziği var. İşte Japonlarınkinde daha Japonumsu müzik var. Vikinglerinde daha Vikingvari bir müzik var falan. Ve hepsinde de bizim ana Predatör temasının onlara adapte edilmiş halini duyuyorduk. Orası da çok hoşuma gitti. Çok akıllıca geldi en azından. Japon sekansında Predatör'ün çatıda durduğu yer olsun, işte Vikinglerin böyle ilk Predatör'ü gördükleri yer olsun. Bazı yerlerdeki e, açılar, çekimler böyle bayağı al wallpaper yap, yani duvarına as, böyle poster yap.
O kadar güzeldi. Bir de hep şeyi merak ediyordum. Predatörlerin konuştuğu bir film görürsek nasıl yapacaklar? Boyunluk takıyorlar ve bayağı bütün dillere çevir, çeviriyor ne dedikleri. Harika düşünmüşler, muhteşem düşünmüşler bence. Orada direkt böyle aa bu kadar basit lan falan demiştim. Predatörler kendi aralarında konuştuğunda da zaten altyazıyla onu da yaparlar. Biraz da onlar <laughs> altyazı okusun bakalım, değil mi? Yani Predator dilini de artık altyazısız e, izleyemeyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Bir de küçük bir detay olarak bizim Predator iki filminde Danny Glover abimize verilen pistolü hatırlıyorsunuz. Onu Prey filminde de kızdan aldıklarını görmüştük. Kızdan alıp burada da pilot abimize veriyorlar. Oradan da Danny Glover'a gidecek bir şekilde bu pistolun da <laughs> macerasını kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzlemeye bakalım buradan nereye geçecek. Genel olarak ben çok beğendim. Devamını da sabırsızlıkla bekliyorum. Yani çok Hollywood klişesi diyebileceğimiz bir iki yer olsa da bir tanesinden bahsettim. Fazla da böyle ağlamak istemiyorum bu filmle ilgili. Çünkü yani Predator işleri o kadar nadir az geliyor ki ve e, böyle her geldiğinde heyecan yapıyorum. Yani en kötüsünü bile böyle açıp açıp sürekli izliyorum. Yani son gelen mesela Prey'den önceki Predator filmi çok iyi bir Predator filmi değildi. Ama kaç kere izlediniz derseniz çok kez izledim. Alien versus. Predator filmi olsun, kanalımda incelemesi mevcut. E, beklerim izlerseniz. E, Alien versus. Predator iki olsun, ne bileyim ya bu franchise'ın bütün filmleri iyisiyle kötüsüyle beni çok izleten e, filmler. Çünkü yaratıkları seviyorum, tasarımlarını seviyorum. Yani izlemeyi de seviyorum genel olarak. O yüzden bunu da e, listeme <laughs> alıyorum. Böyle bir yüz kere falan izlerim artık. Bu film hakkında çok fazla ağlamalı video yapmak istemiyorum. Yapamam da bu arada, bayıldım çünkü. Yani on üzerinden sekiz buçuk falan dokuz falan rahat veririm yani. Tam benim kıvamımda isteyeceğim filmlerden bir tanesi. Ama ben bir tane de şöyle Predatörlerin kazandığı ya da böyle burada mesela arenaya bir Predator getiriyorlar ya, kafasını patlatıyorlar. Onun gibi ya da Prey'den bir önceki Predator filmde izlediğimiz gibi böyle kaçak ya da klanına karşı çıkan, bizim onu tutabileceğimiz bir Predator e, filmi de görmek istiyorum. Yani bir Predator'un arkasında durabileceğimiz bir film de görmek istiyorum. Badlands için öyle diyorlar. Umarım öyledir. Ve Badlands'te millet Predator'un tipine çok laf etmişti. Ama o kadar cahilce ki yani Predator'un birden fazla tipi olduğunu bilmeyecek, bilmemek sıkıntı değil. Bilmeyebilirsin. Çizgi roman okumamış olabilirsin ya da internette hiç görmemiş olabilirsin. Abi bilmemek sıkıntı değil. Akıl edemiyor musun? Yani bu Predator'un farklı klanları ya da değişik böyle tipleri olabileceğini fragman zaten sana gösteriyor. Ya buna dal neden dalga geçiyorsun ki ya film daha gelmeden? Ya bunu nasıl akıl edemiyorsun? Ya bu kadar mı? Ya Predator sevip E, Predator izleyip hayal gücün nasıl bu kadar dar olabiliyor? Ben insanlarda buna anlam veremiyorum. Neyse, o filmi de bekleyip göreceğiz artık. E, evet, Predator Killer of Killers böyle bir filmdi. Açıkçası çok sevdim, bayıldım. E, siz ne düşünüyorsunuz? İzlediniz mi? İzlediyseniz altta yorumlarınızı çok çok merak ediyorum. E, kanalı beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın ve lütfen beğenin. Bana ücretsiz bir şekilde destek olmak istiyorsanız sadece beğeneceksiniz ve paylaşacaksınız, yani bu kadar. Hadi paylaşmayı da geçtim, en azından beğenin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.